Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte civcivlerinin büyük, büyümüş halini göstereceğim.
Elif, civcivlerin kocaman olmuş.
Evet, siz arkadaşlar siz gözünüzü kapatın. Ben kartoşun büyüklüğünü göstereyim.
Keltoş kaçıyor. Yakala. Elif, küçücük bir civcivdi bu. Sen büyüdün mü?
Bunun annesini göstereyim.
Aha. Aynı annesi.
Şurada.
Annesinin kopyası bu.
Evet, bakın.
Yan yana koy bakayım şöyle bir getir yanlarına. Ay. Sen aynı.
Ama bu, ama keltoş horoz, annesi tavuk.
<laughs> Bunlar keltoş mu?
Evet arkadaşlar, bunların yanına koyun bakalım ne yapacak. Çok merak ettim yani.
Bence döverler. Beni.
Dövmezler. Annesi izin vermez.
Hadi bakayım. Hah.
Çekilin bakın, ona hiçbir şey olmayacak. Anne! Anne! Bir çekilip izleyelim bakalım. Keltoş buraya ilk geldiği için kontrol ediyor.
Elif bir şey demediler aynen dediğin gibi. Aha. Birisi saldırıya geçti ama kaçtı. Devam etmedi vurmaya. Hmm, acaba kendi türlerinden olduğunu biliyorlar mı Elif?
Biliyorlar.
Aha. Bazen vuruyor gibi yapıyor. Tam orada dursun biraz. Bir de diğerlerine bakalım gel. Başka şimdi hangi türler var?
Ama ona bir şey olmasınlar.
Tamam biz bir e, kulağımız orada olsun. Şimdi bak gel bunları tek tek gösterelim. Şu bembeyazlar sultan civcivi. Maşallah çok güzel olmuş.
Bu
Bu beyaz Hint.
beyaz hindi çek.
Gel gösterelim. Ay.
Beyaz hindi büyük Hintlerin yanına koyalım mı?
Aa, bir, bir Hintler döver ama.
Ama keltoşu dövmediler.
Hint Hint türü farklı. Hint türü biliyorsun.
Sarı çok güzel.
Hani? Aa, gel dışarıda inceleyelim onu biraz bakalım. Neymiş bu? Bunun türü ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bunun türü ispenç. İspençler hangileriydi? Şu var ya hani küçük kenarda olanlar. Bunu anne babalarının yanına götürelim mi?
Götürelim.
Bakalım ne diyecekler. Gel hadi gidelim.
Anne babalar nerede ki?
Ha? Anne babaları?
O döven beyazın yanına olmasın şurası.
Evet. Yavrumu getirin bana. <laughs>
Horoz mu doğurdu?
Ha?
Horozun kızı prenses olur. Prenses, prenses, yürüyün eğilin. Prenses. <laughs>
<laughs> Elif sen girebilecek misin buraya?
Horozumuz da orada duruyor.
Bence.
Ben giremem, sen tut. Ben kamerayı tutayım.
Ha? Bak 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 geldi bak. Neyse bu fikirden vazgeçelim bence. Bu horoz tehlikeli duruyor.
Kızı ne yapacak bakalım?
Kızına vurabilir. Evet tehlikeli olabilir bu. Uzaklaşalım buradan. Korktuk. Evet. Şimdi
Prenses, prenses, eğilin, eğilin.
Elif bunlar ne diyor sana? Bunlar da gul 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 dedi.
Eğilin, eğilin prenses.
Önünde eğildim.
Tamam, onu bırak. Şu sultanı sevelim. Sultanı sevelim. Beyaz. Bembeyaz sultan.
O büyüyünce pamuk şeker olacak.
<laughs> Evet, şu büyüğünü.
Büyüğü mü sevelim?
Gel, getir bakalım onu. Heh.
Açamine fin çamani. Sultan mı bu? Sultan ne demek?
Evet, şu.
Eski zamanlarda kraldı. Bunun elinde eğilelim.
Eski zamanda krallar Ras Sultan deniyordu. Ve bu...
Prenses, prenses.
Dur şöyle bir yakından gösterelim.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Küçük bir türümüz daha var. Verir misin ona? He, yüzüğü de alalım. Heh, nasıl kraliçe olduğunu göstereceğim.
Hani göster bakalım.
Dur.
Aha. Dın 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 dın.
Eğilin elimde, eğilin.
Bu kraliçe mi oldu?
Eğilin bir.
Şöyle dur, önden bir göstereyim bakalım. Arkadaşlar, aynı bir kraliçe. Tacını taktı, çok sevimli oldu. Ay. Kır Kraliçem merhabalar.
Kafasını çeviriyor.
<laughs>
Lütfen ayağa, lütfen diz çökün. Diz çöker misin? Hey.
Ay, kraliçenin tacı düştü yahu.
Diz çök, çabuk.
Kraliçeyi diğerlerinin yanına götürelim. Bakalım ne tepki verecek.
Tamam ama diz çöker misin?
Ama olur mu öyle şimdi? <laughs>
Sen diz çök, çabuk. Diz kraliçenin karşısında. Ay, tacı düşmeden.
Diğerlerini bir gösterelim. Diğerlerini gel. Hadi.
Diğerlerinin yanına koyalım kraliçeyi kendi başına.
Evet, kraliçeyi diğerlerinin yanına götürelim.
Tacını onurla taşıman lazım kızım. Lütfen kızım, ben kraliçe oluyorum, o da prenses. Kızım, ay.
Kız kaçtı. Ay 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 ay. Ay.
Kızımı alın.
<laughs>
Arkadaşlar size bir tratya yapmak istiyorum. bir iki üç. Kayıt. Ah kızım, halkın önüne bugün ilk defa çıkacaksın. O yüzden tacını takmasın. Anne ben takmak istemiyorum. Hayır takacaksın. Hayır takmayacağım. Aa takacaksın.
Sen buna ne yapalım biliyor musun? Gerçek bir taç alalım böyle. Y- yüzükten değil de gerçek bir taç getirelim mi buna?
Ama bu daha çok yakışmadı mı? Bir bakın.
Evet, yakıştı ama durmuyor ki.
Hayır durmuyor çünkü bu hareketli.
Hayır ama o yüzük olduğu için öyle. Tamam, biz şey yapalım buna. Gerçek bir taç bulalım. Bir sonraki videomuzda takalım. Bırak bunu kendi haline.
Ama yüzükle birlikte bırakalım.
Hadi. Evet, tamam, bırak hadi. Tamam. Gel şu diğerlerine bakalım, diğerlerine gel.
Tacı alalım.
Tamam. İspençler var.
Arkadaşlar bakın bu taç bende nasıl duruyor? Ay dur.
Ay sen de harika durdu.
Ha arkadaşlar bunun yerine aklıma daha güzel bir fikrim var.
Hı. Kendine mi yaptın?
Evet. Eğilin önümde.
<laughs>
Vatandaş, vatandaşlar eğilin.
Sayın Prensesim, civcivlerin yanına gidecek miyiz?
Onlar benim halkım.
Halkını gösterecektin ama göstermedin.
Halkım burada.
Halkında neler var bak. Halkın içerisinde ah dayak var, dayak var. Dayak var. Kaç kaç, dövüyorlar, dövüyorlar. Bak bak bak. Annesi dövüyor.
Lütfen.
Hemen al, hemen al, hemen hemen kaçır.
Dur.
Hemen.
Kraliçe olarak onlara bir laf at. Lütfen onu dövmeyin. O bir vatandaştır sizin gibi.
Çabuk çabuk. Kurtar onu, hemen al oradan. Gel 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 gel. Dışarı çıkart.
Geç çocuğum.
Evet.
Benim sarayım da var.
Sarayınızdaki halkınızı bir gösterir misiniz? Halkınızda kimler var? Sultanlar, ispençler.
Pamuk şeker değil mi onlar?
Pamuk şeker değil. Pamuk şekerlerin yavruları olmadı daha.
Bunlar ister.
İspençler bak şunlar. Şu sakallı paçalı olanlar ispenç. Şunlar da cüce koşin.
Sultan.
Evet, sultan, beyaz olanlar sultan. Hintler var. Hintler biraz kavgacı. Sen Hintlerden biraz çekiniyorsun. Evet. <laughs>
Evet, benim sarayıma gidelim.
Senin gerçek tacın da vardı. O nerede? Evde mi?
Hı hı.
Tamam. Tacınla gel bir daha buraya. Anlaştık mı?
Hı.
Gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Bunları.
Bu benim kızımın tacı. Kızım orada.
Tamam. Kızını şimdi bırak. Buradaki civcivleri şöyle bir göstermeye devam edelim.
Ben size sarayımı da göstereyim. Ha, bunlar da benim zindandaki vatandaşlar.
Bak bak. Şş, bunlar koşinlerin anne babaları, görüyor musun?
Biliyorum. Onlar çok saygısızlık yaptılar koşunlara. O yüzden de hapse attılar.
Hı, gel bakayım hadi şuraya. Şunları gösterelim.
Arkadaşlar bazı vatandaşlar kaçmaya çalışıyor hapisten. Bakın nasıl yapmışlar.
Hapisi kırmaya mı çalışmışlar buradan? Hmm.
Evet, tacım da düştü. Evet, benim ördek vatandaşlarıma gidelim.
Ördek vatandaşlarını yok. Firar etmişler.
Orada.
Neredeler? Hani? Ay
Anne ve baba ördek vatandaş. Anne baba baba.
anne baba ördek.
Ve yavrular.
Yanlarına gidelim. Yanlarına gidelim hadi.
Onlar benim karşımda eğiliyor. Baksana nasıl eğildi anne olan.
<laughs>
Anne olan benim karşımda eğiliyordu az önce.
Bu da baba ördek mi? Yanındaki.
Baba. En iri olan baba ördek. Prensesten kaçıyorlar. Özellikle de baba ördek benden kaçıyor çünkü onu yıllar önce hapse atmıştım. Yavrularını dövüyordu.
Evet. Ona bir sevme cezası vermiştin.
Yavrularını. Bir de hapse atmıştım.
Tamam. Şu Tamam.
Bir de yavru ördekleri göstereceğim.
Şu civciv vatandaşların yanında videoyu kapatalım.
Ama ilk önce yavru ördeklerin vatandaşlarına gidelim.
Yavru ördeklerin mi?
Ve yavru ördeklerin gül var bakın.
Tamam. Tamam, gel bakayım şimdi yavru ördeklerin yanına. Gel bakalım yavru ördeklerin yanına. Gel.
Yavru ördeklerim üç tane.
Videoyu kapatalım. Arkadaşlar, Elif'in kanalına abone olmayı, videolarını beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar.
Başka videolarda görüşürüz.